Milli maç arasında e, Premier Lig oyuncuları dünyanın dört bir yanında e, milli takımlarında oynadılar. E, tam altmış dört Premier Lig oyuncusu milli takımlardaydı. Şimdi Erdem'le birlikte Avrupa'daki performanslara bakacağız. E, ilk olarak da bizim e, tatlı olmayan grubumuzdan başlayalım. Kimler vardı bizim grupta?
Bizim grubumuzda tabii Nuri Şahin vardı, Liverpool'lu Nuri Şahin. Ee, Manchester United'da Van Persie vardı. Van Persie'yi de zaten Galatasaray'ın rakibi oldukları için takip ediyoruz. Ve ayrıca rakibimiz West Bromwich'te Zoltan Gera Budapeşte'de de karşımıza çıktı.
Penaltıdan golünü attı.
Penaltıdan golünü attı. Pek iyi karşılamadı bizi aslında.
Doğru. Ee, Hollanda on iki puanla lider tabii bizim grupta. Romanya ve Macaristan dokuz puanla. Ee, Aston Villa'dan Ron Vlaar da e, Hollanda'nın defansındaydı. Ee, B grubuna e, bakalım. İtalya'nın Danimarka'yı yendiği maçta Balotelli e, yine golünü attı. E, Ager'de e, Danimarka takımındaydı. E, Bulgaristan da Çek Cumhuriyeti karşısındaydı. Orada da tabii e, Petr Cech
Balotelli, Balotelli formunu yukarılara taşı, taşıyor ancak City'deki geleceği de belirsizliğini koruyor.
devam ettiriyor. Evet. Evet. Belirsizliğini koruyor ve orada tabii şöyle bir durum da var.
Böyle bir dengesizliği var.
Mancini'nin de çok fazla seçenek varmış gibi gözüküyor ama bir anda e, Agüero'nun dönüşüyle belki birazcık daha rahatlamış olabilir. E, bir anda sezon başında ya acaba bir tane daha alsak mı diye de düşünüyorlardı. E, peki e, tabii adanın diğer takımları e, var. İngiltere'ye geçmeden önce e, İskoçya'nın e, grubu var.
Evet.
Onlar da çok e, sağlam bir Belçika ile oynadılar. E, neler oldu o, o maçta?
İsk- İskoçya'da, Belçika'da eski arıyor. Aston Villa'da Benteke vardı karşı, karşılarında İskoçların. Benteke Premier Lig'e göz kırptı. Adeta ben ilk on bir istiyorum der gibi. Ee, İskoçya'yı bitiren adam oldu. Ee, diğer golde yine bir City'de Kompany attı. iki sıfır kazandılar. Önemli bir galibiyet onlar için.
Levein içinde e, tehlike çanları çalıyor İskoçya e, teknik direktörü.
Ee, İskoçya için tehlike çanları çalıyor.
Evet.
Ada futbolunu yakın gelecekte böyle giderse sadece İngiltere temsil edecekmiş gibi gözüküyor.
Doğru.
Grupta e, İs- e, İskoçya kadrosunda Aston Villa'da Hutton, e, Wigan'da Maloney, Arthur, Ca- Caldwell, Sunderland'de Fletcher ve United'da Darren Fletcher da vardı. E, güzel bir kadrosu vardı.
Aslında güzel bir kadrosu var İskoçya.
E, Premier Lig'deki kadrolarında, takımlarında daha doğrusu iyi oynayan oyuncuların milli takımda kötü oynadığını gördük. E, ancak Belçika'da Premier Lig'in bu sezon en iyi yabancı oyuncusu Eden Hazard'ın da olduğunu söylemek lazım.
Miralles orada.
Neresi orada?
Belçika Hırvatistan'la birlikte grupta at başı gidiyor.
At başı gidiyor.
İskoç, İskoçya için rüya erken bitti diyebiliriz.
Erken bitti. Herhalde teknik direktörünü de değiştirmek üzere gibi. E, aynı grupta tabii adanın diğer takımı Galler de var. E, Galler, e, Gareth Bale tabii oranın e, çeken adam. E, İskoçya karşısında da üç ikilik galibiyetin de mimarıydı ama e, Hırvatistan deplasmanında e, iki sıfır yenildiler e, Hırvatlara. E,
Gareth Bale İskoçya'nın ikinci Ryan Giggs'i olabilir.
gibi gözüküyor.
Öyle gözüküyor.
Evet, gibi gözüküyor.
İkinci sembol ismi olabilir.
E, fakat tabii Galler'in bu dakikadan sonra dediğin gibi hani Hırvatistan ve Belçika'nın önüne geçip de e, buralardan sıyrılması ve Dünya Kupası'na katılması biraz zormuş gibi gözüküyor. Hırvatistan'da da e, Jelevic'in yedek olduğu e, beni şaşırttı işin açıkçası. Everton'da başarılı bir grafik çizdi şimdiye kadar. E, ama Hırvatistan gerek görmemiş e, Galler karşısında onu e, kadroya koymaya.
Jelavic, Jelavic transferinde gözde isimlerinden biri, belki Everton'un e, Premier Lig'deki serüvenini göz önünde bulundurarak Jelavic'i dinlendirmiş de olabilirler.
Evet, o zaman da e, herhalde Moyes çok e, minnettardır. E, Almanya'da e, Mertesacker vardı. Tabii e, tarihe geçecek bir maç oynandı. dört dört berabere bitti dört sıfırdan. E, Podolski de oyunun sonlarına doğru, e, Arsenal'da Podolski de oyunun sonlarına doğru Almanya'da oyuna girdi.
Evet.
E, İsveç'te ise West Bromwich'ten Olsson e, ve Larsson e, yetmiş sekizinci dakikada oyuna girdi. Yine o maçta da Premier Lig damgası vardı. E, dört dörtlük bir maç olmuş.
Gerçekten dört dörtlük bir maçtı.
Ee, İrlanda Cumhuriyeti'nde de tabii çok e, ciddi e, problemler var. Trapattoni Faroe Adaları maçından önce ben gitmiyorum bir yere dedi. E, ve bir ara berabere duruma da düştüler. Yakalamak üzereyken Faroe Adaları İrlanda dört birlik bir galibiyetle ayrıldı. İrlanda Cumhuriyeti'nin de aslında kadrosuna baktığımız zaman e, iyi isimler var. E, Wilson var, Walters var, e, Seamus Coleman var. E, Shane Long var.
Shane Long var.
E, hakikaten de aslında hani baktığımız zaman Premier'deki performanslarıyla aslında İrlanda Cumhuriyeti'nde biraz daha iyi durumda olması lazım herhalde diye düşünüyorum ama
Shane Long Albion'un en golcü iki üç oyuncusundan biri, ancak e, İrlanda'nın kadro kalitesi de onu etkilemiş olacak.
biri etkilemiş olacak. Büyük ihtimalle daha yeteri kadar e, pozisyonda gelmiyor. E, Avusturya Kazakistan'ı dört sıfırla geçti. Orada da e, Aston Villa'lı aslında çok fazla da şans bulmayan e, Weimann vardı. O da yedek bekledi ve onu da e, oyuna almadılar işin açıkçası. E, Avusturya'nın Kazakistan'da deplasmanda berabere kaldıktan sonra dört sıfır kazanması da tabii e, ilginç.
İlginç.
E, Portekiz çok hayal kırıklığı yaratıyor.
Evet, Portekiz.
Ee, ve ama tabii karşısındaki Kuzey İrlanda'da en büyük sürprizlerden birine imza atmak üzereydi ki e, yetmiş dokuzuncu dakikada golü yediler ve bir bir berabere kaldılar. Orada tabii Nani doksan dakika oynadı. Kuzey İrlanda zaten hani çok eskiden beri e, bizim gençliğimizde işte Whiteside'ların filan bir Kuzey İrlanda'sı vardı. O zaman da hep Türkiye ile aynı gruba düşerdik. Ee, ama son son yıllarda Kuzey İrlanda'nın deplasmanda beraber kalması bile büyük sürpriz oldu.
Kuzey İrlanda'ya maçtan önce Portekiz maçı bir bir bitsin de, deselerdi hiç Lizbon'a gitmezlerdi. Ancak üç puan alıp geleceklerdi.
Doğru.
Yine de Kuzey İrlanda ivme kaybetti. Portekiz biraz hafif aldı maçı ama Kuzey İrlanda'nın da bu beraberliği kimsenin yaratmaması lazım. Onlar da büyük düşüş içindeler.
Doğru.
Yani İr- Portekiz'e düşüş.
Portekiz de herhalde düşüş içinde çünkü Rusya'ya da yenildiler. Hani iki maçtan bir puan çıkarttılar. Ee, dolayısıyla gruptaki e, durumları da çok iç açıcı değil işin açıkçası.
Dediğim gibi İrlanda e, yeşil beyaz formalarıyla bize zamanında çok sempatik gelmişti.
Gelmişti. Evet, doğru. Ee, Fransa-İspanya maçı da ilginç oldu. İspanya'da David Silva'nın sakatlığı maçın başında sekerek oyunu terk etmesi Mancini'yi herhalde korkutmuştur.
Evet, David Silva'nın sakatlığı bu FIFA'nın, U E F A'nın e, kulüp oyuncuları, milli oyuncular tartışmasını yeniden gündeme getirdi. Mancini'nin güvendiği isimlerden biriydi Silva. E, sakatlandı. Onun planlarını sekteye uğrattı. E, İspanya için sorun oldu. E, berabere bitti o maç. E, doksan artı dörtte Giroud sahneye çıktı. Golünü attı. E, Giroud'un e, bu golü atmasının şöyle bir özelliği vardı. Arsenal'de gol atamıyordu. Kendine gelemiyordu. Maçtan bir gün önce de İngiliz basınına Premier Lig'in dünyanın en iyisi olduğunu söyledi. Bunu dedikten sonra da e, attığı golle kalitesini ispatlamış oldu. Arsene Wenger elindeki forvetlere e, daha fazla güvenmeye başlayacaktır.
Ee, şey de var tabii, Giroud'un hani o kadar çok dalga geçtiler ki ilk haftalarda. Şimdi önce kupa maçında, daha sonra Premier Lig'de lig maçında West Ham karşısında gol attı. Şimdi de milli maçta çok önemli bir deplasmanda gol attı. Ama onun kadar bir başka tartışma konusu daha herhalde alevlenecek. E, Lloris de Fransa'nın kalesinde harikalar yarattı. E, Villas-Boas yine herhalde Friedel yerine bu hafta Chelsea maçında e, Lloris'i tercih edecek mi acaba?
Lloris e, kaleye almak için her şeyi yapıyor artık.
Evet, yani İspanya maçındaki performansından sonra herhalde e, onu da e,
Belki de an, e, Portekizli hocası da onu böyle motive ediyor kadroyu almayarak.
büyük ihtimalle Fabregas'ın penaltısını bile kurtardı.
Lloris de
E, çok ciddi maçın sonucuna etki etti.
hı hı.
Herhalde Friedel e, yavaş yavaş yedek kaleci statüsüne bürünecek gibi gözüküyor.
Evet.
E, Evet, milli maç arasında bütün gruplarda gördüğümüz gibi maçların e, kaderlerine etki eden futbolcular Premier Lig oyuncuları e, ve de e, birçok milli takımında kader oyuncuları oldular. Premier Lig'in üstünlüğünü gösteren bir başka hafta daha izledik.